Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler elhamdülillah çok şükür iyiyiz. Arkadaşlar ben pazarda biber aldım. Şöyle 6 kilo biber aldım. Burada 6 kilo biberim var. Şöyle aldım. Arkadaşlar yarısını kurutacağım. Bir kısmını kurutacağım. Bir kısmını yemeğe bırakacağım. Bir kısmını da olursa dolaba koyacağım. Doğrayıp dolaba koyacağım. Şöyle. Şöyle yiyeceklerimizi ayıracağım arkadaşlar. Yiyebileceklerimizi ayıracağım yemek için. Diğerini de doğrayıp güneşe sereceğim. Biraz da dolaba koyacağım arkadaşlar. Şunları biz yeriz. Şunlar çok tatlı oluyor. Şöyle. Arkadaşlar şöyle doğrayacaklarımı şöyle tepsinin içine doğrayacağım. Şöyle. Şöyle kışın kavurmak için. Arkadaşlar kışın salçalı soğanda çok güzel oluyor kavurduğumuz zaman. Biz öyle seviyoruz. Şöyle böylece gelişi güzel doğrayacağım. Daha ne çıkarsa.
Arkadaşlar ben böyle biberleri doğrayayım. Şimdi tüketeceğiz. Ondan sonra şunu da şöyle ayırdım. Bunu da doğrayacağım. Buzdolabına koyacağım. İşte dondurucuya koyacağım, difrize. Bunu difriz için ayırdım. Aldığım toplamda 6 kiloydu. Arkadaşlar bunları böyle kenara indireyim. Şu tepsiyi buraya koyacağım. Arkadaşlar doğradığım böyle. Ben bu tepsiden çıkarıp buraya koyacağım. Bu tepsi daha büyük. Orada daha kalın olduğu için böyle ince sereyim ki daha rahat kurusun diye. Şöyle arkadaşlar bunu böyle götüreceğim. Bunun yanına bir de patlıcan alırsam patlıcan da kurutacağım. Böyle biberli patlıcanlı kışın çok güzel oluyor. Kavurması, biberli patlıcanlı kavurması çok güzel oluyor. Arkadaşlar bunu da böyle götürüp güneşe indireceğim. Güneşte kurusun. Rabbim kısmet ederse kışın yapıp pişirip de yersek yine videosunu çekerim. Bunları difrize atacağım, dondurucuya. Böyle bunları da doğrayacağım. Şöyle yemeklik doğrayıp koyacağım arkadaşlar bunları. Şöyle çıkarıp kavurabiliriz. Ondan sonra yemeklere, tavalara falan koruz. Bunları da böyle doğrayacağım. Çekirdeklerini ayırmıyor. Biz çekirdekli seviyoruz. Çekirdeklerini ayırmıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar, ben biberlerimi doğradım. Gördüğünüz gibi şöyle biberlerimi doğradım. Ben biberlerimi şimdi dolap poşetine koyacağım. Şöyle büyük boy poşete koyacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, ben böyle poşetlere çok çok koyacağım. Azar azar koymayacağım. Lazım olduğu kadar çıkaracağım ben. Şöyle doldurayım. Buna da koyayım biraz. Gördüğünüz gibi iki poşet yaptım. Ağzını da bağlayalım. Gördüğünüz gibi güzel vakumlandı.
Arkadaşlar böyle lazım olduğu kadar poşetin ağzını açıp alırım. Gerisi tekrar poşette kalır. Ağzını da tam bağlamıyorum. Rahat açıp almak için. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biberlerimi şöyle iki poşete koydum. Mesela kışın kullanacağım zaman ne kadara ihtiyacım varsa poşetimin ağzını açarım. Şöyle sıkı, sıkı da bağlamadım. Açar alırım, gerisi poşette kalır. Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip etsin inşallah. Rabbim herkesinkini ağız tadıyla yemeği nasip etsin inşallah. Arkadaşlar 2 günde biberlerimiz böyle toparlandı. Gördüğünüz gibi biberlerimiz böyle oldu. Havalar çok sıcak. Allah. Havalar çok sıcak. Allah yardım eder. 39 derece bugün. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tekrar güneşte böyle gölge gelmiş şu an biberlerimin üzerine. Şöyle güneşte 2 günde böyle toparlandı. Arkadaşlar şöyle güneşe koyduğum biberlerim kurudu. Bugün 4. gündür. 4 günde şöyle biberlerim kurudu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tepside gelen sesi de duyuyorsunuz. Arkadaşlar ben şöyle biberlerimi bir kenara alacağım. Ben çekirdeklerini temizlememiştim. Çekirdekleriyle beraber kuruttum. Şimdi şöyle bir kenara alacağım. Çekirdekler bir kenarda kalacak. Tabii ki çekirdekler kuruyunca dökülüyor. Arkadaşlar şöyle hiç kullanılmamış bir poşete koyacağım. Poşetimiz kullanılmamış, delik olmayacak. Hava almayacak. Şöyle poşetimize koyalım.
Tabii ki bu yeterli mi? Değil. Kış için yeterli değil. Şöyle 6 kilo biber almıştım. Bir kısmını böyle doğradım. Güneşe serip kuruttum. Bir kısmını da yemeklik doğrayıp dondurucuya attım difrize. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çekirdekleri içinde döküldü, böyle kaldı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biberlerim böyle oldu. Rabbim sağlıkla yemeği nasip etsin. Tabii ki hepsi bu kadar değil. Yine ilerleyen günlerde yine kısmet olursa, nasip olursa yine biraz daha kurutacağım. Arkadaşlar bugün de videom böyle oldu. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalıma ücretsiz abone olmayı, yorum yapmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.